Pot bas feleğe vur. Bak bizim girişi gördün mü? Toz.
Kafamız kafamız kafamız.
Tamam bir şey olmaz. Biles bas, biles bas kanka. Biles basılı zaten.
Aldım.
Sakin olun oğlum.
El düşüyor, dikkat.
Ya toplayacaksın Alper. Toplasana seri. Feleğe git vur buradan. Feleğe git vur. Dedim ya feleğe vur. Herkes feleğe vursun.
Restore sil, biles bas.
Feleğe vur.
Baktım.
Feleğe vur. Bekle. Sağını gör. Sağına koş. yetmiş tepesine hazır. Hazır. Vur altmış yetmiş. Kutuyu alacaklarsa bile alamadılar. Bizde mi?
Bizde.
Bizde bizde Ironnek.
Nek.
Bizde bizde.
Ironik. Adam!
Oh yeah.
Benim orada
Oh yeah man!
Kal.
Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel.
Valkyrie'leri açsanıza.
sekiz dakikası var. <clears throat> Seçelim.
Tamam. sekiz dakika kapışalım işte ya.
Bir saniye.
Valkyrie'leri aç.
Çeksene beni be.
Inferno. Tamam.
Hazırız sanırım dostlar. Bizlerin şansına bakın.
Buff'lı mı S C'li mi?
Buff'la buff'la.
Buff'lılar sanırım da.
Koş direkt, koş direkt Inferno atacağız.
Sen pozisyonu koru.
Yürü yürü hazır.
kırk beşe dikkat.
Vur Inferno. Vur atmış. Sonra Z skill at öndeki Priest'e.
Evet.
Çiftle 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 yürü ikiye bir. Vur şimdi vur. iki yetmiş.
Restore sil.
Vur iki yetmiş.
otuz üç.
Vur iki yetmiş.
Aldım onu.
Gel şimdi senin isim verirsin.
Tamam.
Kür.
Hemen kalk soldaki birli tekli Sweetness.
Tekle onu.
Restore sil.
L R otuz üç, L R kırk beş at. Çok öndesin Oğuz. L R otuz üç, L
Bir on kattım.
Restore.
R kırk beş at. Full L R oyna. Full L R oyna.
Vur aldım
otuz beş geldi.
Aynı anda
Teklimi aldım.
on yok on yok aldım tekini.
F R otuz üç yaklaş hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Vur on sende.
Evet evet.
Hemen yürü. Zedek'in tekle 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 tekle.
Canı al.
Restore sil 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 sil.
Buff'ını tekle. Koş ileriye. Koş koş koş.
Herkes silsin herkes.
Inferno hazır. Vur Inferno.
Malkoçon sende.
Tamam.
Vur yetmiş. Hemen yürü son üstlerine. Gel Z'den sapla.
Hala sende.
Gel
Tamam bastım
dokuz yüz altmış destek.
gel doğru.
onka.
Çık geri çık geri çık geri.
dokuz altmış.
Dön F R otuz üç
Kit.
Aldım iki pot bas.
hazır. Yaklaş. Vur F R otuz üç. Vur altmış. Vurma çık vurma çık.
Hemen restore siliyorsun teklemeye.
ikiye aldım. sekiz al. F R otuz üç hazır.
Aldım sekizi.
Sil.
Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Tamam.
Beni alırsın
Alper'i tutarsın iki.
Çektim onu.
vurduktan sonra. Al beni. Yürü
Vur on sende.
Aldım
Evet
Inferno Inferno
aldım.
evet.
hazır. Al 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 al. Beni al hadi. Çık geri ya.
O sen alacaksın kanka kür.
İnf bak, tamam geri gel geri gel.
Biliyorum biliyorum.
Iguodala'ya F R otuz beş evet.
Hazır. At ver otuz beş.
Vur sonra iki nova.
Hemen restore sil.
Vur
Tek var.
Ki yok.
iki nova. Tek vur.
Bastım on.
Aldım onu.
Tamam tek vur çık tek vur çık.
Tamam.
Kit kit kit.
Ölebilirim dikkat.
Bastım iki.
Aldım ama.
Atmadım. Şimdi bastım iki.
Alacağım ben Alper'i.
Al beni F R otuz üç vuracağız.
Bir daha kit yok.
Dördü aldım.
Hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Craft'ı.
dokuz altmış.
Chris'i tek.
Hemen gel soldan sapla gel soldan sapla.
Ben teklimi
Tamam. Aldım
Kör
aldım ben.
dokuz.
attım, rahat oyna.
Geri gel geri gel geri gel. Inferno Inferno.
Burası sende.
Geri gel geri gel geri gel. Dön şimdi soldan sapla gel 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 gel.
Bastım on. Atmadım.
Iguodala Iguodala sapla.
Kör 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 Alper. Kör kör kör
Süperli
Geri gel tamam geri gel.
kör.
süperli süperli.
Aldım onu.
Geri gel geri gel geri gel.
Parazitliyim.
Durma.
Kürdeyim.
Inferno hazır. Vur Inferno vur yetmiş.
Kitlediler ona göre. Bura bastım oka.
Rest tamam.
Tamam tamam vur. Hemen gel geri. Gel geri gel geri.
Hemen restore sil.
Ben dördü alacağım sekizi alacağım.
Aldım.
Alacağım Ganza'yı.
on sende bir daha Malkoçon bastım.
F R otuz üç vuracağız hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış. Kapat.
on sende hala.
Bastım oka.
Hemen gel şimdi soldan sapla.
Güzel.
Craft'tayım.
Craft'e kür atarsın.
Gel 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 gel. Sapla sapla botla.
Hemen Billy Vodka D B'li.
Tekle tekle tekle. F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
Aldım on.
Vur yetmiş.
Direkt on bastım ikiye sende on.
Bastım onka.
Kürdeyim.
Hemen gel üstlerine, gel üstlerine, gel gel gel.
Hemen birli Sweetness, birli hazır tekle.
Debeliyim. Ice'liyim.
Tekle Sweetness'ı. Tekle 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 tekle.
Restore sil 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 seri.
dokuz yüz altmış.
Gel geriye doğru şimdi.
Herkes herkes herkes.
Gel geri gel geri gel geri.
Sonra aldım kür.
Inferno atacağız uzaktan hazır, bekle. Bekle.
Buff'lı mılar bir kontrol et. Buff görmüyorum karşıda.
Evet evet evet.
Inferno bekle. Yürü şimdi geri gel. Bak koş koş koş.
Aldım ben tekimi.
Geri çıkacağız koş.
Aldım bir daha tekine.
Çık geri şimdi Igodola'ya F R otuz beş evet.
Üçe bak.
Hazır. Yürü yürü hazır. At kanka Fer otuz beş.
Vur sonra iki Nova.
Restore sil kırk beş Nova.
Vur iki Nova, vur iki Nova, vur iki
Kitim.
Aldım on.
Nova.
elli yedi
Çektim bana.
Vur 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 full vur full vur full vur.
geliyor, dikkat et.
Ben dördü alacağım, geri gel.
S C'ler ona göre.
S C basalım.
T C'liler mi?
Evet evet evet.
Tamam bas iki K bas iki K bas iki K.
Çık abi çık. En geri çık.
Herkes bassın. Herkes herkes herkes.
iki bin iki yüz basın, dikkat edin.
Evet evet.
S C'ler.
Tamam, çek geriye doğru.
Tamam geri. F R otuz üç vuracağız. Dön hazır. Vur F R otuz üç, vur altmış.
Restore sil.
Hemen gel geri sonra gel geri.
otuz beş on sende.
Bastım onka tamam.
Dön şimdi dön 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 yürü. Topladığı yere Inferno hazır.
Aldım on.
Vur Inferno. Vur yetmiş.
Kör.
Kör kanka.
Hemen koş sonra soldan. Tamam geri gel geri gel I C.
Kür.
Geriye doğru gel. Dön minor attım. L R kırk beş vur. L R otuz üç at. Vur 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 vur. Aynı anda
Restore sil.
Tolga aldım tek.
geri gel geri gel geri gel. Dön şimdi F R
Kür al, kür al ona.
Aldım tekli küresini.
otuz üç hazır. Yürü yürü hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış. altmıştan sonra Z'deki Priest.
Sizin restore kür.
Tamam çık geri çık. Inferno hazır. Vur Inferno.
Restore sil.
Vur yetmiş.
otuz üç geldi. elli yedi geldi.
Tamam.
Sil sil
dokuz yüz altmış.
Hemen gel geri gel geri gel geri.
sil kırk beş Nova.
Dön şimdi dön isim
Aldım onu.
Tamam.
verirsin.
Hemen kanka sağdaki birli kolon da hazır. Şimdi dur.
Tekle onu.
Teklemeye restore sil. on sende Makoç.
Tekle tekle tekle. Ölsün o tekle.
Bastım onka.
Çık geriye doğru şimdi.
Kitim dikkat.
Ben ikiye alacağım.
dokuz yüz altmış.
Durma çık geri. F R otuz üç vuracağız. Gel geri hazır. Vur F R otuz üç. Vurma yürü hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Restore sil.
Ben aldım tekimi.
Aldım ben seni. Tamam. Aldım onu.
Tamam sıkıntı yok.
Gel geriye doğru sonra.
Almadım.
Gel geri. Tamam tamam yürü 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 yürü.
Al beni al beni al beni.
Seni aldım bir direkt meş teklesene. Ya da Z'dekine F R otuz üç
otuz üçe dikkat.
Hazır Laura Laura Ferot.
Inferno hazır. Çık geri çık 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 çık.
Tamam.
Restore sil kırk beş Nova.
Inferno hazır. Vur Inferno. Vur yetmiş.
Aldım onu.
Vurma bekle.
Almadım.
Bu evet, Tolga atarsın.
Bekleyin. Direkt gerisine F R otuz üç hazır.
Kitlediler ona göre bak.
Yaklaş.
Yok hayır hayır.
otuz beş teklemek dikkat.
Vur F R otuz üç. Vur F R otuz üç. Vur
on sende Malkoç.
Aldım tekli küreni.
sonra iki Nova. Vur iki Nova.
Bastım onka.
Çık geri sonra. Tek vur çık
dokuz yüz
Çıkartırsın geriye.
tek vur çık.
altmış.
Aldım ben buraya.
Çit.
Dön Inferno hazır. Yürü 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 hazır.
Restore kür kanka.
Vur Inferno.
Şey.
Vur yetmiş.
Değer atsana bana. Hemen bir restore sil.
Geri gel geri gel. Vurma ya bekle.
Herkes silsin.
Hemen bir Liga doluyu tutsana kanka hazır.
Evet.
Çift tekli hazır. Şimdi süperli tekle.
Tekleyin onu ölsün. Full ölsün o. Vur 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 vurmaya devam et. Vurmaya devam et. iki Nova hazır. Koş koş hazır. Vur şimdi iki Nova. Vurma vurma yürü.
Kit.
Bekle.
Pot bas, pot bas, pot bas. Çok karışıktı.
Bekleyin. Ananı sikeyim. Geliyorum ya. Bir dakika.
Aldım onu.
Geriye doğru çıksana.
Dursana.
Aldım tekli kür.
Kitim bir daha.
Bekle, durdur V S'yi, durdur V S'yi, durdur ve sakin.
Geri geri aldım.
Şeyin sigaranın üç dakikası var. Silip basalım isterseniz.
Bütün hepsini tazeleyebiliriz istiyorsanız ya.
Silelim hepsini.
Sil sil sil.
iki bin iki yüz hariç.
Alper gelsin de be.
Geldim abi, burada olmayan.
S C'leri silin kanka.
Sil abi sigarayı sil.
T C'leri silin de. üç dakikası var.
iki bin iki yüz hariç sil.
Hazır mısınız?
Tolga gel içimize. Sende hiçbir S C yok.
Hazır. üç, iki, bir. Bastım.
Tamam. Bir dakika.
Şu arşivlere bakın dostlar. Ben de şu arşivi düzelteyim.
Evet ben de yüz ettim ya, bir dakika.
Hazırız, at atıyorum Torment'e.
Dur dur.
Tamam.
Arşivi arıyorum ya.
Ee, otuz beş Nova gelebilir dost. Dikkat et. Malkoç.
Tamam tamam.
Öne doğru gelsenize gel.
Hadi hadi gel gel.
Tamam abi yürü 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 yürü. Ay ay.
S C on bir dakikaymış beyler.
Ute papa ute.
P K döneceklermiş.
Ute papa ute.
Onların mı?
Ute papa ute.
Tamam bir dakika oynayak.
Tamam tamam oynayalım hadi.
T T papa ute. yetmiş beş falan bassanıza.
Tamam o da tor açtı.
Tamam tamam. Koş koş koş. Igadola'yı F R otuz beş evet.
Hazır at kanka.
Aldım onu.
Vur sonra iki nova vur iki nova.
Tamam.
Kür.
Vur iki ile vur vur. Tek vur yürü tek vur yürü. Çifte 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 hazır. Vur şimdi iki yetmiş.
Tolga pozisyon. Restore sil on sende.
Bastım şimdi bastım oka.
Vur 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 vur. Full vur full vur full vur.
dokuz altmış.
Tamam gel Reaper Reaper ortada.
Aldım onu.
Kör attım. Kör attım, rahat
Hem, hemen
Tamam öldü o.
oyna Alper.
hemen birli vodka vodka tekliye vur.
Nova on sende Malkoç.
Tekleyin vodka'yı tekle.
Tamam.
Tekle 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 evet.
Hemen soldaki Sweetness bir hazır o da.
Bir daha sende.
Minörle minörle.
Tekle tekle tekle. L R kırk beş vur.
Tamam on K bende.
L R kırk
Körüm
Körüm körüm körüm.
beş vur.
körüm kör kör kör.
Nova dönünce haber ver. Full L R kırk beş otuz üç oyna.
altmış var.
Üstlerine koş üstlerine koş. F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
Bir on bastım.
Vur atma.
Öleceğim yoksa. on sende.
Tamam. Bastım oka.
Tekme aldım.
Hemen gel Z'den sapla sonra. Gel Z'den sapla sapla sapla.
Hemen restore.
Inferno hazır. Vur Inferno. Vur yetmiş.
Buran sen de çektim bana.
Sil aldım on.
Hemen gel Z'yi sapla. Bas Z'yi sapla.
dokuz altmış.
Bas Z'yi sapla gel.
Körüm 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 bak.
Laura Laura Laura.
Körüz.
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 Tamam yürü ileri. Yürü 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 yürü. Yürü durma. L R kırk beş şimdi at. At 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 at. At. Bir daha isim ver şimdi evet.
Tolga pozisyon.
Hemen birli vodka sağda hazır yedi vur.
Tekle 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 tekle. F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
Kör Alper, kör Alper.
Vur altmış. Tamam tamam vur altmış. Hemen gel geri gel geri.
Elim on K'da.
Inferno atacağız.
Aldım.
Bekle gelişine. Koş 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 koş.
Ice.
Geri gel geri gel geri gel. En sağdaki L R M evet.
Ben aldım teknik küremi.
F R otuz beş.
Hazır.
Aldım tekne.
At kanka F otuz beş.
Aldım on.
Gel geri sonra gel geri.
Tamam.
Kür.
Dön şimdi Nova hazır.
İki vuruyorlar Malkoç on bas.
Bastım anka tamam.
Yürü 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 hazır. Nova ilerle hazır. Vur. İsim tekletsene bize ya.
Hemen kanka birli tamam.
Çık geri çık geri çık geri bir tur. Dön
dokuz altmış.
dokuz altmış.
şimdi F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç. Sonra Inferno at. Hiç kaçma. Vur Inferno vur Inferno.
Git.
Vur yetmiş vur yetmişe. Hemen soldaki mage.
Hemen solda kitlenen teklejika.
Tekle. Tekleyin onu. Bir daha bir daha evet.
Restore kırk beş Nova.
Hemen birli vodka en arkadaki şimdi yedi vur.
Aldım on.
Tekleyin onu.
Kitim iki.
Tamam bura bastım atmadım.
Tamam. Yürü F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Restore sil on sende.
Bastım anka.
Gel geri sonra.
De dikkat et, Safa geliyor.
Dön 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 dön.
Evet evet hepsi öldü, hepsi öldü.
Hemen birli birli bir...
Sağdaki.
Soldaki Sweetless'ı F R otuz beş hazır.
En sağda bir. Tamam.
At F R otuz beş.
Vur vur.
Ben yetmiş seksen vuruyorum.
Thunder at, Thunder at, Thunder at. En sağ Inferno hazır. Yürü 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 uzat.
Kör Alper bir daha on söyleyin ya.
Tamam tamam yürü hazır. Vur Inferno. Vur yetmiş.
Çektim bana.
on söyleyin.
Ortaya uzat. Igodola'yı stopla, Igodola'yı stopla. Topladığı yere direkt atmış vuracağız. Koş koş koş. Solda tekle tekle.
Hemen birli repair tekle.
Tekleyin onu. Yürü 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 yürü. Devam et. Z'den saplarsın.
Hemen kanka ortadaki birli çift tekle kadar da şimdi.
Tekle. Tekle onu tekle.
Solga pozisyon.
Ölene kadar vur ona.
Tamam, sıkıntı yok.
Restore
Geri gel geri gel geri gel. Geri gel. Dön şimdi F R otuz üç hazır.
Aldım onu.
Tamam.
Vur F R otuz üç. Vur sana iki nova.
on sende çiftleyebilirler.
Tamam.
Vurma vurma. Hiçbir şey atma. Geri gel. Hiçbir şey atma. Geri gel.
kırk beş geliyor. on sende Malkoç.
Dön bir daha F R otuz üç hazır. Vur F R, vurma yürü.
Vuruyorlar. Olmadılar.
Z'de çık geri çık geri çık geri.
Atmadı at. On sende.
Evet evet.
Bak soldaki Priest. Laura'ya F R otuz beş evet.
Hazır. At F R otuz beş.
Restore sil on sende.
Vur sonra iki nova. Vur iki nova. Vur iki nova. Vur iki nova.
on sen bas.
Bastım onka.
Vur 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 vur. Full vur full vur full vur. Öldü Priest vur.
Aldım iki.
Öldü lan öldü lan öldü.
Full vur full vur. Evet.
En sağdaki birli hazır. Süperli tekle.
Bir link yok.
Bekleyin onu.
Onun da bir linki yok. Onun da bir linki yok. Onun da bir linki yok.
Tamam. Koş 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 koş. Ben topladığı yere miner attım evet.
Çekti çekti çekti. F R Mage Sweetless tekleydi vur.
Tekleyin onu. Yürü ileriye. Yürü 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 yürü. Laura'yı stopla.
Hemen çek.
Laura'yı stoplayarak koş.
Tamam stop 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 stop.
Nova dönüyor. Stopla onu.
Kaçacak kaçacak arkaya kırkı Chopper Palace.
At at. Evet evet evet.
Siz devam edin.
Devam devam edin buraya.
Siz devam edin.
İleri iki Nova hazır. Vur şimdi vur iki Nova vur. Tek vur dön terse.
Buraya topluyor.
Tek vur dön terse. Tolga sen orayı darla.
Tolga'ya tekli kür atacağım.
Ölme Togo.
Direkt Inferno. Direkt Inferno. Koş koş hazır.
Pozisyon al mana fulle.
Koş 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 hazır. Vur Inferno. Ben Priest'ine gittim. Vur iki Nova. Vur yetmişe.
Restore sil kırk beş nova.
Vur yetmişe. Vur yetmişe. Vur vur.
Elim düşebilir aldım onu.
Elini düşürdüm vur.
Tamam.
Elini düşürdüm.
Alaya düşecek, alaya düşecek.
Gel.
Hemen en soldaki birli tekle kanka Jika.
İsim ver. Tekle. İsim verirsin bir daha.
Hemen çek birli birli Sweetless yedi vur o da.
Tekle. altmışlar hazır. Vur şimdi vur. Hemen Z'den sapla gel. Gel gel Reaper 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 ortada Reaper sağda bak.
Ölecekler vurursan ölürler. R'deyim kür.
En sağdaki repair evet. Tekle tekle canı yarım.
Tekle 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 tekle. Yürü şimdi Inferno hazır.
Tohum attı amına koyayım.
Döndü mü yetmiş yürü.
Evet. Döndü.
yetmiş hazır. Vur şimdi vur Inferno da at. İsim verirsin kanka.
Devam.
Hemen kanka ortadaki bir sweet.
Arkaya topluyor. Dön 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 dön.
Tamam.
Dön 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 dön. Yürü abicim.
Tolga pozisyon.
Tamam, sıkıntı yok.
Yaraları sar.
yetmiş beş bas. yetmiş beş bas. Bekle. Acele etme. Yürü geri gel. Geri gel. Önüne kaldın.
Otur kalk yapıyor.
Şey al diyor ya. Dalga dumluyu.
Ha.
Dur spayı alalım.
Kanka alakası yok.
Tamam aldım ben devam et.
Normalde biz zaten böyle oynamamız gerekiyor.
Tamam.
Çift var.
Ee, belki tamam Oğuz bir adım önümüzden Inferno atarsın.
Biz kötü oynuyorduk yani.
Diğer herkes iki nova.
Okey.
Beni tekletecek.
Koş şimdi hazır.
otuz beş atabilir.
Vur şimdi iki nova. Vur iki nova.
Restore sil.
Vur iki nova.
Bana
Vur iki nova.
dokuz altmış.
geldi on kon sende on sende.
Hemen gel şimdi üstlerine.
Bas, bastım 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 bastım.
Gel gel üstlerine gel isim verirsin.
Aldım iki.
Hemen en sağdaki birli F R otuz beş hazır.
Kör attım Alper, rahat oynasan oraya.
At F R otuz beş.
At Thunder'da. Thunder'da.
Restore sil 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 herkes.
Thunder'la destekle onu. Thunder'la destekle onu.
Silin beyler silin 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 silin.
Koş şimdi üstlerine. L R kırk beş vur.
Kit. Kör.
on söyle körüz.
Tamam full L R kırk beş vur otuz üç oyna. Yürü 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 yürü. Durmayın abi. Yürü ileri yürü ileri. altmışları vuracaksın hazır. Vur şimdi vur yetmişi de vur.
Bir on bastım teklemeye Malkoç on sende.
Tamam.
Vur yetmişi de vur yetmişi de.
Aldım bir
Debeliyim bak
İsim verirsin.
daha tekme on sende.
bastım oka.
kırk beşi de at. At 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 at. at. İsim verirsin.
on yok bura. Hemen kanka
Tamam tamam.
Minörlü.
birli Jika hazır şimdi yedi vur.
Tekleyin
Kör.
Kör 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 on söyle Alper.
ortaya. Tamam çık
dokuz altmış.
Aldım on.
yere on bas. on bas. Çık yere.
Tamam.
Staff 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 aldım ama.
Çık. Ben Naira'yı alacağım durma.
Çok güzel bura.
Igodola'ya F R otuz beş seksen evet.
Hazır. At ve yürü hazır. Şimdi at ve yürü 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 hazır. At F R otuz beş şimdi.
Malkoç on sende görmeyeceğim el.
Vur seksen vur seksen. Vur seksen ona. Vur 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 yetmişinci seksen vur iki nova
Tamam restore sil.
Tamam.
hazır. Vur şimdi vur iki nova.
Tolga'ya tek.
Tamam. on sende bura.
Tek vur. kırk beş
<laughs> Ulan var ya, beynimi kullandım, beynimi.
Evet evet.
kırk koş hazır.
Sil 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 sil.
Vur şimdi vur.
Restore sil kırk beş nova.
dokuz altmış.
Vur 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 iki tane vur.
Aldım onu. elli yedi geliyor.
Tek vur yürü F R otuz üç.
Almadım.
Aldım oka.
Tek vur yürü. Çık yere.
Attık.
Ya yer almadım.
Abi tek vur yürü, yürü diyorum hala düşürmüyorsunuz elinizi ya. Çık.
Pot bas dokuz yüz altmış.
Aldım ben buraya.
Tamam.
Dön. L R kırk beş at. Aynı anda F R otuz üç hazır. Gel geri bir tur. Gel geri bir tur. Tamam bekle. F R otuz üçü koş şimdi hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Restore sil. Süperli Malkoç on sende.
Hemen gel geri gel geri.
Tamam.
Dön şimdi isim verirsin.
Bastım.
Kür.
Hemen kanka birli repair, birli repair hazır.
Ölebilirim bak dikkat et. Aldım onu.
Süperli tekle.
Hemen restore sil.
Tekle Inferno at. Tekle Inferno at. Vur yetmişi. Vur yetmişi.
Bir on bastım tekleme on sende.
Meçine dolu. Tamam.
Yürü sonra üstlerine isim verirsin.
Hemen kanka yürü yürü. Sağdaki çekilen çekilen repair hazır. Şimdi vur.
Tekle onu bir daha ölsün o. Vur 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 vur. Full vur ona.
Bastım oka.
Full vur ona. Ölene kadar bırakma onu.
Tamam.
F R
Restore sil.
Buğra sendeyim.
otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
On sende.
Vur altmış.
Evet evet ben de pat bas.
Buğra on sende.
Kapattı vur. Hemen Z'den
dokuz altmış.
Birazdan kanka iç içeyiz.
soldan sapla. Bas Z'yi sapla. Bas Z'yi sapla.
Crafty tek.
Repair.
Fullledim Buğra.
Repair sapla. Çık geri şimdi.
Tamam.
Çık geri şimdi. Çık geri Inferno hazır.
On aldım bak.
Vur Inferno. Vur yetmiş. yetmişin döndü vur.
Silver'a tek alsan. Kör kanka on söyle on söyle on söyle
Çektim bana, çektim bana, çektim bana.
Hemen gel soldan sapla.
on söyle.
Gel soldan sapla. Gel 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 gel.
Aldım onu direkt on bastım.
İnciler.
Tamam. Bastım oka.
Topladığı yere L R kırk beş at otuz üç oyna şimdi. İleriye doğru koş.
Restore sil.
F R otuz üç aynı anda hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Eli kürde.
Arkaya toplayacak direkt.
Hemen solda Igadola'yı sapla. Ön, önde Igadola'yı sapla. Arkaya bir anda döneceğiz. Dön şimdi arkana. Dön şimdi arkana. Tolga Minor Atay sat oraya. Yürü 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 yürü.
Sıkıntı yok kanka.
Hemen çekilen birli Galadriel hazır.
Minörünü verdim orayı.
Şimdi vur.
Tekle. Priest'ine koş şimdi. Koş koş koş. Tamam. Inferno Inferno hazır.
Kör bir daha on söyle.
Vur Inferno. Vur yetmiş.
on söyle.
Vur Inferno. Vur yetmiş.
dokuz altmış.
Kanka geri kaçtılar, dikkat et.
Tamam.
Tamam yürü F R otuz üç. Çık yere çık yere. Igodola'ya F R otuz beş evet.
Hazır. At ver otuz beş.
seksen de vur. seksen de vur. seksen de vur. Vur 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 vur. Vur sekseni vur sekseni. Çık geri şimdi çık yere.
Restore sil.
Dön F R otuz üç hazır.
Tamam.
Aldım onu.
Vur F R otuz üç. Vur altmış. Vurma yürü yürü. Direkt altmış hazır.
Kür.
Vur şimdi vur.
on sende Malkoç.
Tamam.
dokuz yüz altmış.
Çık geri sonra çık geri.
Bastım oka.
Dön şimdi dön dön Inferno hazır. Vur Inferno.
on sende vuru.
Vur yetmiş. Vurma yürü.
Evet evet.
F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç. Vur yetmiş.
Pot bas tekleme yaptıracak. Tekleme
Bu Tolga aldım
İsim
on bastım.
tekli kür, tekli kür attım.
verirsin, isim verirsin.
on sende Malkoç.
Hemen ortadaki birli Sweetness şey.
İsim lazım.
Diğeri vur çift tekle.
Tekle.
Debersi attım.
Thunder'la destekle onu. Thunder'la destekle onu.
on sende hala Malkoç.
Tamam.
Çık geri çık geri çık geri. Inferno F R otuz üç dön hazır.
Bastım oka.
Vur F R otuz üç. Vur Inferno vur Inferno.
Restore sil.
Vur altmış sonra.
Git.
Çektim bana.
Elim düştü aldım onu.
Tamam.
Tamam. Z seksen at. Atma atma.
Bir daha on sende, on sende, on sende.
Bastım şimdi oka.
F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç. Vur yetmiş.
Restore sil. Yine kit.
Tamam. İsim verirsin kanka.
Hemen arkada kalan birli Sweetness kanka hazır. Şey. Diğeri vur.
Tekle onu. Çık geri şimdi. Çık geri. Çık çık çık. Tamam koş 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 koş.
dokuz altmış.
Evet. F R otuz üç hazır.
D B yok, D B yok.
Vur F R otuz üç. Vur altmış. Vurma yürü. Inferno hazır. Vur Inferno. Vur altmış. altmış vur.
Eli kürde. dokuz altmış.
Koş sonra. İsim versene.
Güzel güzel.
Hemen en sağdaki birli kanka F R otuz beş hazır.
Çiftlediler sanırım.
At F R otuz beş.
Thunder at sonra. Çık geri çık geri çık geri.
Restore sil.
Direkt geri çık. Bırak iptal çık.
Aldım onu.
Çok güzel bura.
Dön şimdi dön dön. Direkt yetmiş hazır. Yürü yürü hazır. Vur yetmiş vur yetmişe. Sonra koş.
Aynı anda.
Geri gel geri
Eli düşebilir.
on sende.
gel geri gel.
on sende.
Tamam yürü yürü yürü.
Bastım oka.
Purpa purpa evet en sağda. F R otuz beş yürü.
Hazır hazır. Şey.
Koşma üstüne.
Restore sil bir daha nova atacak.
Bir tekle.
Tekleyin onu.
Silin beyler. Ganza pot basıp durdurma.
Tekle ölsün o. Tekle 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 tekle. Çok güzel yürü.
Hemen arkada kalan biri Galadriel hazır. Tekleyip Nova vur. Şey Alper hazır.
Evet evet.
Hazır hazır hazır. Şey. Diğeri vur.
otuz üçe dikkat. Restore sil. otuz üç otuz üç.
Tekle vur iki nova vur iki nova vur iki nova.
Aldım onu.
Çok güzel bura.
Vur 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 vur. Full vur full vur full vur. Full vurun full vurun.
Bastım ikiyi. Atmadım. Alper aldım tek.
Ben alacağım Naira'ya. L R kırk beş atın üstüne.
Restore sil teklemeye.
Bastım oka. Bastım oka.
otuz üç oyna otuz üç oyna otuz üç oyna beni tekle.
Hemen bir jiga bir jiga hazır.
Minerle.
Evet.
Şimdi vur.
Tekleyin Giga'ya.
Bir on bastım.
Tekle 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 tekle.
Çok güzel bura.
Ölmeyeceğiz. Yarısı.
D B'lim çıktım geri.
Evet isim verirsin.
Hemen biri tekrar çift tekleyip Sweetness hazır. Ya da arkada kalan Galadriel hazır.
Yaklaş yetmişlerle tek.
Şimdi diğeri vur.
Evet. Tekleyin onu. Tekle tekle ölsün o tekle. Ölene kadar. Çık geri çık geri çık geri.
Restore sil.
Dön şimdi.
Aldım ben küremi.
Direkt Nova.
Tamam aldım bir on.
Yürü yürü hazır.
Senin için on bastım, on yok.
Tamam.
Malkoç tekleme efekti ver. Bize Nova attır Malkoç.
Evet.
Sen at.
Çift var.
Hazır.
on sende restore sil.
Vur şimdi iki nova bastım
Vur
on sende.
oka.
vur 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 vur.
Elim düştü.
iki eketim, iki eketim, iki etiketim.
Vur ikiyle vur ikiyle vur ikiyle.
dokuz altmış.
İki etiket aldım on şimdi.
İsim verirsin. Ben öldüm. Beni al şimdi.
Ben alacağım.
Hemen en soldaki birliği kanka Sweetness
Kör attım, rahat oyna.
Beni at Tolga.
hazır.
Şimdi yedi vur Sweetness tekle.
Tekle tekle tekle
Tolga L R at.
Evet.
tekle tekle. Yürü şimdi yürü şimdi yürü.
L R L R L R.
Beyler hadi hadi çok iyi.
Bekle be. Ben Malkoç'a tamam buraya attım. Koşun ben biraz gerideyim ama.
Süper.
Tekletirsin ya.
Hemen kanka birli Galat L dokuz staff'lı hazır.
Kör gelebilir.
Çık geri çık geri
Dikkat.
Körüm körüm körüm.
çık geri çık geri çık geri.
Restore.
No hazır. Vur şimdi vur.
Bir meş doldurdum yine.
iki ile vur, iki ile vur, iki ile vur.
Aldım onu.
Vur iki ile full
dokuz yüz altmış.
on sende.
vur, full vur, full vur.
iki.
Tamam bastım ikiyi.
İsimleri sil tekrar.
Atmadım.
Teknovaları var, dikkat et.
Hemen kanka birli vodka süperli tekle.
Restore.
Tekle. Tamam
Kör.
Körüz.
kör geldi.
on hala sende. on hala sende.
Ay aman koyayım.
Tamam.
Sende.
Elim on K'da.
otuz çatın. otuz üçte otuz üçte otuz üçte L R kırk beşte vur.
Bastım on K.
Vuruyorlar.
L R kırk beş otuz üç at. L R kırk beş otuz üç at.
Aldım iki.
Ben Naira'yı alacağım. L R kırk beş otuz üçü salma. En solda evet. En solda mage var bak.
Hazır. Şimdi yedi vur.
Restore sil.
Tekleyin onu. Vur sonra iki nova vur iki nova.
Teklemeye dikkat Ganza.
Bastım on K. Vur aldım tek.
Tek vur tek vur tek vur yürü. Tek vur yürü.
Aganz aldım tek.
Inferno atacağız.
Ah be.
Ben Ganza'yı alacağım. Önce bir F R otuz üç at. Sonra üstüne koş.
Pot bas, pot bas.
Inferno ilerle hazır. Vur Inferno. Vur yetmiş.
Vur on sende.
otuz üç nova aldım onu.
Çektim bana.
Vur yetmiş. Hemen yürü üstlerine. Geri gel geri gel. Ben Crafty'yi alacağım. Fazla kaçma.
Restore sil.
Tekletirsin kanka.
Tamam. Hemen arkada kalan kanka sağdaki birli vodka yedi vur.
Çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri.
on sende kanka.
Tamam bastım on K. Kitim kitim.
Ben on K'dan sonra seni tamam direkt aldım.
Tamam, ben aldım onu.
Geri gel. Dön şimdi F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
otuz beşe dikkat.
Vur son altmış.
Restore sil on sende.
Vur altmış.
Teklemeye.
Tamam sıkıntı yok. Bastım on K.
Alper'e tek.
Atmadım.
Hemen yürü üstlerine. Yürü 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 yürü.
Alper aldım tek.
Evet isimleri sil.
<laughs> Hemen birli kanka Giga Kalon'da kürdan sonra hazır. Şimdi diğeri vur.
Tekle Inferno at. Tekle Inferno at. Vur yetmiş.
Kör gelecek. on söyle.
Vur yetmiş.
Ben de körüm.
Yürü sonra
Tolga on söyle.
Otur kalk kanka, otur kalk.
üstlerine yürü.
P C bitti galiba.
Dur kalkma.
Devam edelim abi ya.
Ben bir R P yapıyorum.
Ben de bir R P R yapayım. Madem.
Ben de bir R P yapıyorum.
Naira çektim.
Ben bir pot alıyorum.
O
Ben bir sigara yakayım hatta ya.
tekleme efekti daha iyi olabilirdi ya Alper.
R P R.
Ben tam yapamadım onu.
Evet evet sen orada hele kalkmak zorunda kaldın değil mi?
Evet.
Vurdukları için.
Beni çekebilirsin sen.
Onu uyandın değil mi?
Evet evet ben demek istediğini anladım ben
Çeksene beni Alper.
Silver al.
seni. Değil mi?
<laughs>
Tolga kuzu kokoreç mi?
Ha ananı sikim, ağzım yanıyor.
Çeksene kanka.
Kokoreçten değildir o.
Beni çeksene.
Kanka o zaman benim değil karşı tarafın ağzı yanması lazım.
Abi devam etmiyoruz mu ya?
Ediyoruz ediyoruz, toplanıyorlar ya.
Topluyorlar yani.
Bu sefer de bizim S C'nin on dört dakikası kaldı. Basarız bir daha.
Geliyorlar.
Tamam geri gel az.
Attı tor.
Hazır mıyız?
Başladık mı?
Atıyorum ben de torment.
Oyuna bak. Tamam düz yürüyenlere resim tekleyelim. F R otuz beş evet.
Hazır. Yürü. Şim. Dat ver otuz beş.
Vur Thunder.
Aldım on.
Geri gel direkt geri gel direkt geri gel.
Çok güzel.
Dön şimdi dön şimdi. No
Ah be cana bak.
Restore sil.
hazır. Vur şimdi vur.
on sende.
Tamam.
Sonra Z'deki Prius evet.
Tekle.
dokuz yüz altmış, otuz üç nova on
Çiftle çiftle çiftle
Bastım oka.
sende.
yürü hazır. Vur şimdi vur iki yetmiş. Vur iki yetmiş. Hepsi
Ölecekler.
Aldım kırk beşi.
on K'sını attı. Vur iki yetmiş.
Tamam isim verirsin.
Ice'liyim ya arkada.
Tamam bekle, fazla acele etme.
Hemen.
Dur dur geri gel.
Tamam birli vodkayı tutsana kanka. Yürü yürü yürü.
Bir gözükmüyor şu an. Geri gel geri gel.
Tamam tamam.
F R otuz üç atacağız. Gel geri. Dön şimdi dön hazır.
Teklemeye basacağım.
Craft'ı kür aldım.
On sende.
Vur F R otuz üç. Vurma. Çık geri. Bekle. L R kırk beş hazır.
Restore sil on sende.
Tamam.
Vur L R kırk beş. Vur L R kırk beş. Yürü sonra F R otuz üç hazır.
Tamam ben de on K restore sil.
Tamam.
Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Aldım on.
dokuz altmış.
yetmiş de vur. Dönmüş olması lazım.
Kür.
Çık geri.
Tamam.
iki atma, Naira'yı alacağım. Çık.
Bastım on K.
Bir daha F R otuz üç yaklaş hazır. Vur F R otuz üç.
Tekleme restore sileceksiniz.
Vur yetmiş.
Sil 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 sil.
dokuz altmış novaları var.
Aldım on.
Hemen gel geri. Hemen gel geri.
Kür.
Dön şimdi isim verirsin.
Tamam. Hemen kanka birli birli Sweetness kanka solda hazır şey. Diye vur.
Tekle L R kırk beş at. Tekle L R kırk beş at.
Buffer'ını sileceksin Alper.
Gel geri gel geri gel geri.
Restore sil on sende on sende.
Dön şimdi dön şimdi Nova hazır.
Tam bastım on K. Atmadım.
Malkoç.
At at at.
Vur vur vur.
Bastım on K şimdi bastım on
Malkoç
Inferno da at.
K.
buffer'ı sil.
Inferno da at.
Kanka.
Kitlendi lan, kitlendi lan, kitlendi. Buffer kitlendi.
Yürü üstüne. Yürü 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 yürü. Tamam yürü direkt yetmiş vur.
Hemen birli şıkkı. Tamam.
İleriye doğru hazır. Vur yetmiş vur. L R kırk beş at sonra. İsim verirsin kanka.
Kör gelecek yine. on söyle Tolga.
Körüm körüm körüm.
Amına koyayım bunların körde T B L mi var ya? Bu ne amına?
Kaçıyorlar şu an.
Oğlum bak bir buçuk dakikada seksen altı tane kör yedik amına koyayım ya. Yürü.
İp atıyor ya.
Igodola'ya F R otuz beş seksen evet.
Hazır. Hazır. At ver otuz beş.
Vur seksen üstüne koşup. Vur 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 seksen ona vur.
Aldım on.
Koş şimdi iki nova hazır.
Tekleme ön basım on sende
Vur şimdi vur
Bastım on K.
tekleme aldım.
iki nova vur vur iki nova. Vur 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 vur.
Restore.
dokuz altmış.
iki de vur iki de vur.
Ölecekler.
Kitim ben.
on kası yok vur.
Öldüler lan.
Ne yapıyor?
Evet sağda tek kal. Aa tek kalmamış.
Hemen sağdaki birli hazır. F R otuz beş. At F R otuz beş.
Vur. Ölsün sağda bak L R M H.
Ice'ini verdim oranın.
Tek, tamam gel gel sağdan sapla sağdan
Hadi lan tekle tekle tekle.
Minor'unu da verdim sola.
sapla.
Ciga ciga debeli.
Gel sağdan sapla jiga.
Ciga debeli.
Kör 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 on söyle on söyle
Tam ben
İleriye Nova koş koş
on söyle.
söyleyeceğim burada sana.
koş koş. Tamam sağdan vur po. F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış yetmiş de vur. altmış vur. Z'dekine evet.
Hazır. Şimdi vur.
Bekle. Inferno hazır. Yürü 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 yürü. Ölsün o ölsün. Inferno ilerle hazır. Devam et hazır. Vur Inferno. Vur yetmiş.
Bura F R otuz üç.
Restore sil otuz beş on sende.
Tam bastım on K.
Kitim ben.
Hemen gel geri gel geri. Tamam gel geri. Dön F R otuz üç
dokuz altmış. on sende burada.
Aldım kür.
hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Beni teklemeye gelecekler.
Teklemeye restore atacağım. Restore at.
Kafa attı F R otuz üçe.
dokuz
Gel
Sil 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 sil.
altmış.
şimdi üstüne isim verirsin.
Hemen kanka ortada kalan birle gel çift tekle. Reverse attım.
Tekle L R kırk beş at. Tekle L R kırk beş at. L R kırk beş at.
Aldım on teklemeye.
Full otuz üç oyna. Full otuz üç oyna.
Tamam. Craft
Full otuz üç
Kitim kitim.
aldım tek.
oyna. Tamam üstüne koş otuz üç atarak.
Craft aldım tek. Ah be yetişmedi.
Üstüne koş. Ben Craft'ı alacağım.
on sende restore
Bastım
F R otuz
sil.
on K.
üç vuracağız. Gel geri gel geri.
on var mı?
on aldım on aldım bak.
Hazır.
Tamam.
Vur F R otuz üç. Vur sonra iki
Buran
Sil sil sil.
nova.
sende.
Full vur kırk beşe kadar vur.
Çektim bana.
Vur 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 vur.
otuz üç dova aldım on.
Vur onlar ölecek vur.
dokuz altmış.
Elim düştü.
Bir daha kitim.
Kitim kitim kitim.
Aldım.
Çık. Ben Naira'yı alacağım.
Restore sil.
İsim verirsin.
Nörle.
Hemen birli vodka hazır.
Kör attım, rahat oynasan Alper.
Tekle tekle tekle.
Kitim.
Tekle okey tekle.
Craft aldım tek.
Ölsün. Evet bir daha bir daha bir daha.
Hemen kanka birli bir lereme hazır.
Kanka buffer'ı sileceksin Alper.
Kör.
Sağdaki sağdaki sweetness tekle.
L R kırk beş at.
Kör kör kör. on söylesene bana.
Kör et.
Buffer'ı sağlam sil.
Vur L R kırk beş.
Berke on söyle.
L R otuz üç at. L R otuz üç at. Hazır.
Tamam.
Yaklaş. Vur şimdi iki nova vur iki nova.
D B'li Tolga Tolga D B.
Alay ölebilir. Alay kilitlendi, kilitli, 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 kilitli.
Gel gel gel.
Vur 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 vur. Full vur full vur. İsim verirsin.
Restore sil.
Hemen kanka birli sweetness yürü kanka hazır. Hazır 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 yürü.
Arkaya alacak.
Şimdi tekle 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 tekle
Arkaya kaçıyor.
Minor'unu attım, arkanın ice'ını verdim.
tekle.
Witness solda bak. Dön arkaya dön arkaya dön arkaya.
Ölsün.
Ulan.
Tolga L'leri atsana.
Aynı pozisyon.
Koş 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 koş.
Kendime leri attım.
Pozisyon pozisyon Tolga.
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Yürü L R otuz üç at. L R kırk beş at. L R kırk
Restore sil otuz
F R otuz üç.
beş at.
bu.
Full L R oyna. Full L R oyna üstlerine gel.
Aldım onu, elim düşebilir.
Tamam.
Buffer'ı sil, buffer'ı sil.
Açıl L R yürü üstüne.
Bastım ikiyi.
Yürü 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 yürü. Nova ilerle iki bir.
Evet Tolga buffer sileceğim.
Vur şimdi vur iki Nova. Tek vur yürü tek vur yürü.
Buffer sildim. Eli kürde.
Çiftle şimdi. Çiftle çiftle hazır. Vur şimdi vur iki yetmiş.
Teklemeye basıyorum o koç.
Vur iki yetmiş.
Tamam.
Alacağım teklemeye.
Tamam.
Tamam, gerek yok.
Tek vur yürü tek vur yürü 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 yürü. F R otuz üç yürü. Sağdakini saplayarak koş.
Pot bas, pot bas, cam full.
Yürü yürü hazır.
Pot bas, pot bas. Pot bas, Naira single.
Vur F R otuz üç. Vur altmış. Vurma yürü. Bir daha F R otuz üç hazır.
Kit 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 kit.
Vur F R otuz üç.
Tamam.
Bir daha koş. Kitlenen evet. Reaper.
Hazır. Şimdi deliver. Çok uzak.
Tekle tekle tekle. Tamam. Çık geri çık geri çık geri.
Uzadı.
Restore sil.
dokuz altmış.
Direkt L'erek L'erek beş at.
Laura'yı sil.
Sonra Inferno atacaksın hazır.
Tolga kür altın küreni.
Vur Inferno vur Inferno.
on saniye bura.
Vur son iki on.
Evet evet. otuz üç numara dikkat et. Aldım onu. Direkt olmasını ölebilirim.
Eli düştü lan.
Çık geri çık geri çık geri. Çık çık çık.
Bastım ikiye.
Lan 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 tüh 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 tüh.
Atmadım. Şimdi bastım oka.
Dön F R otuz üç hazır. Geri.
Tamam restore sil.
F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
Kür.
Vur yetmiş.
Çektim bana.
Restore sil Ganzi.
Aldım tek.
Aldım.
Ben alacağım Ganza'yı ölürse. Tamam ölmedi.
Ölmedi ölmedi devam et.
İsim verirsin.
Hemen kanka ortadaki birli vodka hazır. Süperli tekle.
Restore sil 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 sil.
Tekleyin onu. Tekle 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 tekle.
Gözükmedi.
Sil şimdi.
Gözükmedi.
Tamam geri gel geri gel geri gel. Inferno hazır.
otuz üç numara aldım o.
Vur Inferno. Vur altmış.
Tamam.
on saniye.
Hemen isim isim verin kanka.
Kitim.
Bastım oka, bastım, bastım oka, bastım
Kitim.
İsim isim isim.
oka. Hemen kanka arkada kalan birli Sweetness hazır, hazır. F R bekle,
Bir tık gerideyiz.
Bu sefer Iguodala'yı sileceksin.
bekle, bekle. Şimdi tekle, şimdi tekle.
Tekleyin.
kırk beş numara Alper aldım o.
Çık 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 çık. Geri çık geri çık.
dokuz altmış.
Dön F R otuz üç hazır.
Kitim, kitim, kitim.
Vur F, vurma yürü. Direkt yetmiş. Yürü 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 hazır.
Bot bas craft'ı.
Vur yetmiş vur yetmiş. İsim ver bir dakika kanka bize.
Hemen soldaki birli vodka hazır.
Restore sil teklemde.
Şimdi vur.
Tekle Inferno hazır. Yürü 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 hazır. Vur Inferno vur altmış.
Buraya, bura.
Bot bas aldım o.
Hemen gel soldan sapla.
dokuz altmış.
Gel gel Iguodala'yı sapla.
Hemen D B'li için Iguodala.
Saplayarak geç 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 geç. Meç
Minörüm
Hemen birli Galatya
verdi.
var, minörüm var.
hazır. Şimdi vur.
Tekle birliği, birliği tekle.
Minörlü minörlü.
Birliği tekle. Yürü bir daha bir daha isim verirsin.
Birli, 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 kör.
Kör.
Tamam koş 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 koş. İleriye ileri beş atacaksın hazır. Yürü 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 yürü. Vur lerek beş vur lerek beş.
Şarj bitebilir dikkat edin.
Koş ileriye doğru. Soldaki meç evet.
Tekleydi vur Galatya.
Tekle. Galadriel bak önünde koş. Koş sonra koş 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 koş.
Ice'liyim.
Aldım tek bir
Kür.
Tamam bekle bir tur bekle bir tur.
tamam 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 tamam.
Ganza'yı aldım koş şimdi koş.
Tamam kulaklığın şarjı bitecek abi dikkat edin.
altmışlarla hazır. Vur. Hemen geri gel hemen geri gel.
Vura vuruyor.
Dön şimdi Z'deki D B'sini tekleyelim evet.
Bastım oka kanka hazır. Tek. Le kanka şimdi süperle.
Inferno at, Inferno at, Inferno at sonra. Vur yetmişi, vur yetmişi.
Restore sil hemen Alper.
Çektim bana. Tolga evet evet evet.
Eli düşürdü, eli düşürdü.
İsim verirsin kanka.
Alper için.
Hemen iç sağdaki Sweetness kanka hazır.
F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış, vur altmış.
On
Tolga aldım tek, Tolga aldım
En
sende, on sende, on sende
tek.
sağ tamam
Malkoç.
Körüm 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 körüm.
vur altmışını gel sonra üstüne. Gel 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 gel.
Körüm.
Tamam bana bana staff vuruyorlar, ben kaçıyorum.
Hala sende, hala sende. Tolga'ya tek. Alper'e tek.
Dön soldan
Tamam.
Tamam on
Galadriel koş.
D
bende bana bırak.
Galadriel'e tekle.
B'li D B'li.
Kör.
Staff'a geliyor, dikkat et, Staff'a geliyor.
Inferno atacağız.
otuz üç nova aldım o.
Çık geri Inferno hazır.
Tamam.
Vur Inferno vur altmış.
Bastım ikiye. Basmadım.
Hemen gel soldan staff'a gel soldan staff'a. Gel
Restore sil on sende.
Bastım oka, bastım oka.
gel gel gel.
Kör attım, rahat oyna Alper.
Galadriel'i staff'la.
D B'li.
Galadriel'den sonra Christmas evet.
Buffer'ını sil, buffer'ını sil.
Hemen soldaki birli repair hazır. Şimdi vur repair.
Tamam. Tekle Repair'i en solda. Koş ileri koş ileri Laura.
Hemen birli jig hazır.
Sağ arkaya aldı ya.
Arkaya kaçtı.
Dön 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 yürü.
Durun şu kulaklığı halledelim.
Çok güzel F R meşler çok iyi.
Dur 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 Alper geri çıkart.
Ice'ini verdim buranın.
Minor attım.
Dur.
Tamam geri gel.
Evli de kesseniz içinde ya hazır durmuşken.
Bak şu an yayındaki gibi oturuyorum kambur pozisyonda. Kulaklığı taktım. Dikkat edin. Hazırım.
Geri gelsene bir tur.
Toraştım hazırsak. Tamam oyna.
Gel geri gel gel.
otuz beş gelebilir dikkat et.
Evillerden bir çıkalım.
otuz beş gelecek. Evet.
Tamam gel geri.
Çift önde Alper.
Aldım teknik kürleri.
Tamam. Ee, Iguodala'ya F R otuz beş seksen evet.
Hazır. At kanka.
At koş, at koş. Önemli değil. At. Çık geri şimdi, çık geri. Inferno atacağız hazır.
Restore sil.
Vur Inferno. Vur at.
on sende Malkoç.
Tamam bastım kanka.
Hemen koş üstlerine.
Z çık yere bir tur. Bir daha tekrar geri gel.
Restore sil dokuz şeye gelecek.
F R otuz üç hazır bekle. Vur F R otuz üç. Vur yetmiş.
Eli kürde.
Restore.
Vurma bekle. Geri gel. F R otuz üç aç hazır. Vur F R otuz üç. Vur yetmiş.
Restore sil.
Onlar kapattı vur. Hemen gel geri sonra gel geri.
Aldım onu.
Tamam.
Kür.
İsim verirsin kanka.
Süperli.
Hemen sağdakine F R otuz beş hazır. Profesörü hazır. At F R otuz beş.
Mesela.
Thunder at hemen.
on sende kırk
Hemen
Tamam.
beş nova gelecek bak.
Thunder at. Hemen Thunder at. Hemen Thunder at ona.
Çiftlediler.
Çık geri sonra çık geri. Tamam yürü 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 yürü.
Çok güzel.
Çekecek onu bir daha tekleyip iki nova vuracağız yürü. Çek.
Tamam hazır.
Pot var tarafta.
Buffer'ı silersin ha.
Tek.
Restore sil.
Ne kanka şimdi?
Tekle.
Aldım onu.
Vur iki nova vur iki nova vur iki nova.
Gitim.
Kür.
Bastım ikiye.
Vur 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 full vur full vur full vur.
dokuz yüz altmış.
Full vurun full vurun kırk beşe kadar vur.
Restore sil.
Yürü şimdi evet.
Hemen birli kanka Giga hazır. Bekle bekle kürden sonra hazır. Şimdi yedi vur.
Fullledim teklemeye.
Kitim ben.
Tekle. Ben amına koyayım ya. Çek beni.
D B yoktu ya o yüzden.
Ben alacağım.
F R otuz üç hazır.
Git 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 git.
Nova döndü mü? Çık yere.
On, al, restore sil on sende.
Yok.
Rayır aldım tek.
Tamam çık.
Ice. Sivri oynat.
on sende bura.
F
Oğuz aldım.
Minor'la.
R otuz üç vuracağız hazır.
Aldım on.
Vur F R otuz üç. Vur at.
on yok Malkoç, on yok.
Tamam.
on sende, on sende, on vuruyorlar.
Bastım oka.
Hemen Z skill at. Hemen Z skill at. Çiftle sonra.
Restore sil.
dokuz yüz altmış.
Çiftle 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 yürü ikiye. Çiftle yürü devam et. bir. Vur şimdi vur iki yetmiş.
Fullledim.
Çektim bana.
Vur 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 full vur full vur full vur full vur.
Oturabilmiş.
İsim verirsin kanka.
Hemen sağdaki Purple süresi arkaya kaçıyor. Tekle tekle çite çite tekle.
Tekle arkaya kaçmasın. Thunder at.
Hadi lan ölecek.
Thunder, Thunder arkadaşlar.
Vay amına koyayım ya.
Çekerler onu kanka, sıkıntı yok. Kanka öldün amına
Lan.
L, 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 L.
koyayım. Patladı lan.
Bazuka'ya öldü.
L, L,
Beni alsana, beni al.
Bekleyin az. Mana fulle. Geri gel. Direkt iki nova gelişine. Geri gel geri gel. Igor süper var mı süper?
Restore sil.
Geri gel.
Laura'yı silsene kanka.
Geri gel. Süper var mı Malkoç?
Var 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 var.
Tamam Iguodala'yı atarsın. Iguodala'yı F R otuz beş hazır. At F R otuz beş.
Evet süperle.
Vur sonra iki nova.
Eli kürde. Çektim.
Aldım on.
Vur ikiyi de vur ikiyi de vur ikiyi de.
Tamam.
Vur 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 full vur full vur full vur.
Restore sil kırk beş numara.
Tamam isim verirsin kanka.
Hemen birli kanka vodka hazır. Çift tekle.
Bekleyin onu.
Malkoç on sende dokuz yüz altmış
Tamam.
Vodka'yı tekle ölsün bak.
otuz üç numara.
Çık yere çık yere çık yere.
Bastım ok. altmışım bastım oka.
Dön şimdi dön. L R kırk beş at. En sağda çekilen mage atsana. Sağda bak bir tane purpo var galiba.
Kitim şu an.
Purpo F R otuz beş tane hazır.
Kanka bu sefer Laura'yı silsene.
At.
At F R otuz beş.
Kit kit.
Tamam çık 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 çık.
Ya çok kaçtı çok kaçtı çık geri. dokuz yüz altmış.
Direkt iki novaya hazır. Vur şimdi vur.
Tolga pozisyon.
ikiyi de vur. Full vur full vur full vur.
Aldım onu, el düşebilir.
Tamam.
Çık yere. Dön dön isim verirsin.
Yürü yürü çok uzaklar ya. Hemen birli vodka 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 hazır.
Ice.
Şimdi yedi vur. F R otuz çekiyor.
Tolga Ice oynarsın.
Bekleyin vodka'yı tekle.
Restore sil on sende Malkoç.
Devam et.
dokuz tam bastım oka.
Geri gel geri gel geri gel.
Şimdi bastım oka.
Aldım onu ben. Kit.
Tamam açılsana açıl açıl açıl.
Kit kit.
Tamam açıl, iç içe oynamayın açılın. Evet L R kırk beş otuz üç at. Full otuz üç oynayarak üstüne koş.
Restore sil kırk beş numara arkadaşlar. Aldım onu.
otuz üç oynayarak üstüne koş.
Kit.
Tamam.
Bir minor attım.
otuz üç otuz üç otuz üçle yürü. altmışlara vuracağız.
Herkes silsin Restore'yi. Sil sil sil.
Beni teklemeye gelecek. Ben geri çıktım biraz.
Tamam.
Minor'la.
Aldım tek atmadım.
Dön şimdi. Iguodala'yı tekleyip Nova evet.
Hazır tek. Le kanka şimdi.
Vur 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 vur.
Aldım onu.
Vur Nova'ları sonra. Vur Nova'ları.
Çektim ana, çektim
Ben
on yok,
ana, çektim ana.
vodka'yı vur.
on yok, on yok, on yok, on yok, on yok.
Tamam sıkıntı yok.
İyi de vur beni alırsın. Al beni.
Ice.
Hemen birli Galadriel hazır. Süperli tekle.
Restore sil on sende.
Tekle.
Tamam bastım oka.
Geriye doğru gel. Geriye doğru gel.
Kit.
dokuz yüz
Geriye doğru.
Aldım iki.
altmış. Tamam.
Aldım craft'ı burada.
Nice suyu aldım bir tur buraya.
Süperliyim.
Hemen.
Ice'liyim, Ice'liyim.
Gör.
Bekle bekle geri gel.
Tamam.
Kanka yarrak gibi yerde V S atıyoruz. Fokusum gitti ya.
Hmm.
Çık şuradan.
Tamam geri gelin.
Amına koyayım ağaçların içindeyim.
S C'miz beş dakika.
Sıkıntı yok, basarız ya.
Bir repot.
Ya bir de neyse.